Sustukça içimde bir yer çürüdü. Aynalara bile bakmaz oldum gülüp. Bir tek sen vardın, şimdi herkes gibisin. Kalbimi aldın da nereye gömdün? Sustukça içimde bir yer çürüdü. Aynalara bile bakmaz oldum gülüp. Bir tek sen vardın, şimdi herkes gibisin. Kalbimi aldın da nereye gömdün?
Gece uzun, düşünceler kan ter. Aklım karışık, kim haklı kim beter. Anılar dönerken bir film gibi sessiz. Kalbim duvar oldu, sen geçemedin içeri. Yalan mıydı hepsi yoksa gerçek mi? Bendim bir tebessüm arardım, sen nefretle geldin. Sana açtığım kapılar hep kırık şimdi. Ruhumda yankılanıyor adının silüeti.
Gözlerim gözünde aşkı seçmiyor. Onlardan kalbime sevda geçmiyor. Ben yordum ruhumu, biraz da sen yor. Çünkü bence şimdi herkes gibisin.
Bu sokaklar tanık oldu sessiz vedalara. Kırıldım çok ama yazmadım sana. Gözyaşım kurudu, İçim buz gibi. Sana dair ne kaldı? Sadece sitem gibi. Adını duymak bile artık yük bana. Senden kalan boşluk bile gül bana. Zaman ilacıysa neden hala kanar? Demek ki iz bıraktın, yara değil yara.
Sustukça içimde bir yer çürüdü. Aynalara bile bakmaz oldum gülüp. Bir tek sen vardın, şimdi herkes gibisin. Kalbimi aldın da nereye gömdün? Sustukça içimde bir yer çürüdü. Aynalara bile bakmaz oldum gülüp. Bir tek sen vardın, şimdi herkes gibisin. Kalbimi aldın da nereye gömdün?